Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir söz verdi. Hatta 30 maddelik belgeye imza attı. Ama söz verdiği kişi şimdi isyan ediyor. Hemen olaya giriyorum. Bir oyun bile önemli olduğu 2023 seçimlerini hatırlıyor musun? Bu kritik seçimde Erdoğan bir ittifak için önemli sözler verdi. 30 maddelik bir protokol imzaladı. Yani Erdoğan bunları yapacağım söz dedi ama ona göre bu söz tutulmadı.
Ve o destek için 30 maddelik bir protokolü şart koştu. O 30 maddeyi hatırlayın lütfen. Biz sizden, iktidar kanadından ne istedik? Makam mı istedik? Koltuk mu istedik? İhale mi istedik?
Peki o 30 maddede ne var? Ekonomiden sosyal hayata kadar bir dizi şart koşuldu. Mesela zinanın suç sayılması, mazottan vergi alınmaması, engelli maaşlarının arttırılması. Ayrıca toplumsal büyük bir kutuplaşmaya yol açan LGBTİ artı düzenlemeleri de yine şartlar arasındaydı. Erbakan ayrıca ilave vergiler koymayın demişti ama 2,5 yıldır birçok ek vergi geldi. Liyakatlı atama yapılması talebi de o listede. Durum bu. AKP ve Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdilik sessiz.